Arkadaşlar, Mehmet Ali Bulut'la beraberiz. Hocamla beraber Ayasofya'ya geldik. Ayasofya ile ilgili e, aslında birçoğunuzun bildiği ama bilmediğiniz taraflarıyla Mehmet Ali Bulut bakışıyla bazı bilgiler alacağız kendisinden. Hocam nasılsınız?
Teşekkür ediyorum. Ben de uzun zamandır gelmemiştim doğrusu. Bu tarafa beni getirdiğin için e, minnet duydum.
Allah razı olsun.
Aslında pek niyetimiz yoktu biliyorsun. Yani ilk yola çıktığımızda ama yolumuz yolumuz bizi buraya getirdi.
Ayak buraya çekiyor.
Bir öğle namazı kılarız. İnşallah, inşallah bir sohbet de ederiz. Evet. Ayasofya biliyorsun çok ilginç bir mabet. Yani neticede en eski, yeryüzünün en eski mabetlerinden biri olma özelliğini de taşıyor biliyorsunuz. Her ne kadar Ümeyye Camii bundan çok daha eski ise de fakat yapılış gayesi itibariyle Ayasofya çok önemli bir e, mabettir. Çünkü yani mütekebbir, inançsız Roma'ya karşı dinin, vahdetin, e, Allah'tan yana olmanın bir adanması oldu bu. Biliyorsunuz yani normalde Roma ikiye ayrıldıktan sonra Doğu ve e, Batı Roma diye Batı Roma'nın Doğu, Doğu Roma karşısında dayanabilmesini sağlayacak bir gerekçeye ihtiyacı vardı. Dolayısıyla da bu e, Hristiyanlık oldu. Yani Roma'nın e, reddettiği şeyi benimseyerek, yani o Büyük Konstantin Hristiyanlığı kabul etti ama tam da Hristiyanlığı kabul etmiş değildi. Buna birlikte onu bir nesnel bir gerekçeyle, bir mabet ile tescillemesi gerekiyordu. Ayasofya'nın başlangıcı budur. Ayasofya gerçekten Allah'a adanmış bir Ayasofya, Allah'a adanmış, adanmış bir mabettir. Her dönemde de Allah'a adanmışlığını yapması gerekiyordu. Yani bu geçtiğimiz süreçte buranın ne, ne kilise ne cami olması, yani herhangi bir mabet vazifesi yapmaması gerçekten insanlık adına çok üzücüydü. Bu hem Batı medeniyetinin bir aybıydı hem de İslam'ın bir aybıydı. Ben o dönemlerde e, çok yazılar yazdım. Yani Ayasofya e, müze olmasın. Ayasofya illa bir ibadete, bir bir mabede, e, bir mabet olma hakkı var. Hiç yapmayacaksınız, ezan okutmayacaksınız. Bari orada bizden önceki şeriatın e, çağrısı olan, ibadete çağrısı olan çan çalın. Yahut hatta ben şunu da önermiştim. Yani kardeşim öyle bir sistem, teknik bir sistem geliştirin ki o e, şeylerin, e, ikonların üstünü elektromanyetik bir şekilde kapatalım. E, biz namazımızı kılalım. Yani şey günde, pa, e, pazar günü de seyyar sıralarla şey girsinler ama ayakkabısız girsinler. Şeylerini yapsınlar. Bu bir mabetse onu da hizmet edebilir, buna da hizmet edebilir. Yani neticede bu bir iki imparatorluğun mabedidir. Yani Bizans'ın Allah'a adadığı bir mabetti. Sonra Fatih Sultan Mehmet Doğu Bizans'ın, Doğu Roma'nın E, şeyi, kralı, hükümdarı olması hasebiyle burası onun şahsi malı oldu. Bu şahsi malını da kendi dini üzerinden kullanma hakkı vardı ve İslamiyet'e hizmet, hizmet etti, yani etmeye başladı. Fakat bu bu kadar mühim bir mabet ki Ayasofya'nın açılması veya kapanması meselesi ta öteden beri, yani Ayasofya gelinmeden önce, İstanbul fethedilmeden önce var olan bir mesele. Yani bu kıyamet alametleri içerisinde adeta bir sembol. sembol. Yani Mehdi'nin alametleri içerisine sokmuş. Önce bu mabedin kapatılması gerekiyor ki açılması söz konusu olsun. Dolayısıyla bir zaman gelip de bu mabedin kapatılması dahi ilahi bir operasyondu. Çünkü gelecek olanın ışığı ve remzi olacak. Yani Mehdi onu açacak veya Mehdi'nin şeyleri, faaliyetleri içerisinden bir tane de bir tane de bu olacak. Bu ne demek? Bu şu demek. Ee, bir süreç yaşayacak insanoğlu. Tanrı'dan koparılmış bir süreç. Bu Tanrı'dan koparılmış sürecin sona erdiğinin sembolü olacaktı Ayasofya. Daima böyle bir işlevi vardır. Daima tevhidin yanında yer almıştır. Şimdi yani burası açıldı bir şekilde. Filan açtı, feşmekan açtı, şu açtı, bu açtı ama bu çok mühim değil. Ama bu bir Mehdiyet sembolü olarak e, yeniden beşerin Allah ile buluşacağının bir sembolü oldu. Bu açıdan çok mühimdir. E, ben de o yüzden bir an önce mabet olmasını istiyordum. Hatta birkaç tane yazım var. Bu bir konjöktür meselesi değildir. Bu bir cesaret meselesidir. Elinden İslami yetki ve haklar alınmış Müslümanların bir adım atmalarının sembolü olacaktı. Bunu Menderes atsaydı Menderes açacaktı. Misal söylüyorum. Özal atsaydı Özal açacaktı. Erbakan yapabilseydi kim bu cesareti gösterecekti? Bu cesaretin sembolü. Çünkü bu bir fetih sembolüdür. Cesaret gösteren onu alacaktı. Hatta hatırlayın, Bediüzzaman şeye mektup yazıyor Menderes'e. Aç diyor.
Evet.
Aç diyor. O da diyor ki konjonktür müsait değil diyor. O da diyor ki eğer sen konjonktüre takılırsan o konjonktür seni tam mağlup edecek diyor. Nitekim tam mağlup ettiler. Dolayısıyla bu Ayasofya'nın açılması müthiş bir semboldü. Aynı dönemde Taksim Camii'nin açılması da çok e, enteresan bir semboldü. Çünkü Taksim Camii'nin açılması, açılmaması içerideki bir dirençti. Ayasofya'nın açılmaması ise dışarıdan gelen bir dirençti. Birisi Deccaliyetin, birisi Süfyanizmin sembolüydü ve açılmak, açılması istenmiyordu. Bu dönemde ikisinin de açılmış olması Türk milleti ve halk adına muazzam bir gelecek beşaretidir, sembolüdür. Böyle bakmak lazım. Yoksa burası mabet, işte geliyoruz, namaz kılıyoruz. Hala bir kısım insan onu müze gibi gelip ziyaret ediyor. Ayasofya, Ayasofya, Darul Kuds şey İstanbul'da Darul Kuds demektir. Ayasofya onun Mescid-i Aksası gibidir. Kimse mesela öyle bakmıyor. Darul Kuds mesela Kudüs'ün Kudüs diye bilinmesi insanın can ve mal güvenliğinin her haliyle emniyette olması demektir. İslam daima, İslam daima kendi merkezini her türlü insanlar için can ve mal güvenliği bulunan bir yer olarak göstermiştir. Esas olan budur. Bugün maalesef İslam dünyasında Darül Kuds olabilecek Mekke Medine'yi bile bırakmadık. Çünkü her yerde insan can ve mal güvenliği talan edilmiş vaziyette. Ee, burası ilk kurulduğunda adı Stampol'dur. Stampol Darül Kuds demektir. Selam yurdu demektir. Barış yurdu demektir. Ve bu mabet de o barış yurdunun barış sembolü idi. Şimdi tekrar barışa hizmet edecek inşallah.
İnşallah.
Hiç merak etme, hiç üzülme. Bu şeyi de yolda gördün. Yani durdurup durdurup bana şu savaş nereye varacak dediler.
Evet.
Ben bir şey söylemiştim. Sanıyorum size söylemiştim. Demiştim ki bir sene kadar oldu. Ee, Mehdi Deccal savaşları sona erdi. Şimdi Mesih Deccal savaşları geliyor. Hatırlıyor musun?
Hı hı, evet.
Evet. Mehdi Deccal savaşları Şam civarında ve Müslümanların içinde gerçekleşecek. Buradan çok ciddi mağdur olacağız. Ama Mesih Deccal savaşları üç mütegallibe devletin gücün eteklerinde gerçekleşecek. Ya Rusya'nın eteklerinde gerçekleşecek, ya Amerika'nın eteklerinde gerçekleşecek, ya Çin'in eteklerinde gerçekleşecek.
Ki şu anda görünen de öyle olacak gibi.
Evet. Heh, şimdi normalde Amerika'nın eteklerinde gerçekleşmiş olsaydı, e, Amerika'nın hemen güneyinde ne var? Meşhur bir sürekli kavga gürültü içinde oldukları.
Ee,
Onunla başlayacaktı. Mesela Rusya ne yapmıştı? E, götürdü oraya bir süs kurdu. Rusya.
dilimin ucunda ismi <laughs> gelmiyor aklıma.
Evet. Neyse şimdi benim de dilimin ucunda değil, mevzu değil olmadığı için.
Evet. Türkiye'de geldi lideri.
Evet. Evet. Türkiye, Türkiye'de o zaman şeyin eteğiydi, Rusya'nın eteğiydi. O da buraya, Amerika da buraya füze kurdu. Şeydi gitti Panama'ya kurdu. Her bir yerde bir şekiller var. Şimdi bu bölgelerde gerçek kavga gerçekleşecek.
Evet.
Büyük kavga. Bu büyük kavga ne? İyiler ile şerliler ittifakı. Tanrı'dan ilimi ve beşeri Allah'tan koparmış ve bu düzeni sürdüren, hegemonyasını sürdüren büyük üst akıl dedikleri aslında şer akıl zındıka komitesiyle insanlığın bir kavgası geliyor. Bunun için de mevcut kurumsalların çökmesi ve değer kaybetmesi gerekiyor. Yani bugün kimse şuna e, itibar etmiyor. Yani e, bu bir e, Ukrayna-Rusya savaşı değildir. Bu bir NATO, yani Avrupa ve Rusya savaşıdır. Arkasında da bu bir Amerika ve Rusya savaşıdır. Gerekçesi de savaş falan değildir. Benim tahminim Ukrayna'yı Amerika'ya hibe ediyorlar. Şunun için Çin ile kapışmada, büyük Çin kapışmasında Rusya Batı'nın yanında yer alsın veya Amerika'nın yanında yer alsın.
Rusya. Evet.
Allah'ın muradı da var. فَمَكَرُ وَمَكَرَ Allah. Ben hangi kavga olursa olsun bu üç kütle coğrafya, bu coğrafyada kavga ettikleri sürece aradaki üçgende ben varlığımı sürdüreceğim. Ve sonra bir gün bunlar çekildiklerinde buranın ağası ben olacağım. Allah'ın izniyle bir sonsuz bir ümidim var. Fakat Bugünkü kavgada ve savaşta bizim ciddi eksikliklerimiz olduğu için zarar göreceğiz. Tarım çökmüş vaziyette.
Evet.
Hayvancılık çökmüş vaziyette. Ve bunlar yabancıların bizimle yapmış olduğu anlaşmalardan dolayı böyle. Bunlar doğru anlaşmalar değildir. Hatırla, Talut ile Calut savaşında Talut yani işte uzun boylu adam ile sistem ve Deccal arasında dediğimiz yani Calut arasında yani e, şey e, rejim, şiddetli rejim arasında yapılan kavgadan sonra Davut geldi kral oldu. Davud'un geldiği, Davut gelip kral olduktan sonra ilk yaptığı iş Amaliklerin Beni İsrail'e uygulamış olduğu hegemonyayı kırmaktı. Bu da nedir? Kendi sanayini üretmek, kendi hayvanını yetiştirmek ve kendi tarımını yapmak. Türkiye'nin acilen hiç kimsenin hiç kimsenin telkinine bakmadan ata kendi ata tohumlarıyla kendi insanlarına sağlıklı gıda yedirecek, kendi insanlarını koruyabilecek teknoloji muhakkak kendi imkanlarıyla üretebilmesi lazım. Neden bizim için Ukrayna'nın gitmesi çok ciddi bir risk taşıyor? Çünkü bizim İHA'larımızın, SİHA'larımızın yapmış olduğumuz araçların motorları orada üretiliyordu.
Hı hı.
Ben niye burada kendim üretmeyeyim? Dolayısıyla tabii Ayasofya'dan geçtik. Ayasofya böyle gelirlerin sembolüydü. Ayasofya açıldı ve önümüz açıldı. Kimse bu milleti tutamayacak. Allah'ın izniyle.
Nokta.
Ha tabii ki bu süreçtir.
Allah'ın izniyle.
Bu sürecin bir takım getirileri götürüleri olacaktır.
Kolay olmayacak.
Yeter ki biz azmimizi, imanımızı ve hedefimizi kaybetmeyelim.
Evet.
Biz İstanbul'u yeniden Darül Kuds yapabiliriz. Ankara üzerinden de İstanbul'un hinterlandının daha ötesinde büyük bir hinterlandda insanlığa şefkat elimizi indirebiliriz ve adaleti temin edebiliriz. Hem de yapacağız.
Ki bekliyorlardı. Ezan da okunuyor hocam.
İnşallah.
Çok güzel bir yerde noktalıyoruz.
Eyvallah.
Allah hayırlara vesile kılsın hocam.
Amin.
Sağ olun.
Teşekkür ediyorum.